Merhaba, ben Fatih Kocabey. Video izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayalım. Bugünkü konumuz 1992 yılında İtalya'da savcı Antonio Di Pietro'nun başlattığı ve başarıya ulaşan Temiz Eller Operasyonu. Savcı Di Pietro Temiz Eller Operasyonu nasıl başlattı? Hangi delillere ulaştı? Halk savcının arkasında durdu mu? Tüm İtalya'yı siyasetten spora, sanattan bürokrasiye kadar kuşatan rüşvet ve mafya dalgası nasıl kırıldı? İtalyan halkı tüm bu yaşananları nasıl karşıladı? Hepsi bu videoda. Antonio Di Pietro 5000 nüfuslu küçücük bir kasabada dünyaya gelmişti. Yoksul bir ailenin çocuğuydu. Çobanlık yaptı, garsonluk yaptı, park bekçiliği yaptı. Bir yandan kereste fabrikasında çalıştı, bir yandan okudu. Hukuk fakültesinden diplomasını aldı, savcı oldu. 42 yaşındaydı. Milano'da görevliydi. Yıl 1992 idi. Önüne sıradan bir nafaka davası geldi. Milano Belediyesi'nin temizlik işleri taşeronu olan Mario Chiesa eşini boşamıştı. Nafakayı ödemiyordu. Eşi de intikam için savcılığa bir ihbar mektubu yazarak Mario rüşvetle ihale alıyor demişti. Savcı Di Pietro dosya üzerinde çalıştı. Kadın doğru söylüyordu. Savcının talimatıyla iş adamı kimliğine sokulan bir polis Mario ile temas kurdu. Belediyeden alınacak bir ihale karşılığında 7 milyon lira rüşvet verdi. Mario bu rüşveti aldı. Suçüstü yapılmıştı. 7 milyon lira bugünkü parayla sadece 3 milyon euroydu. O an için henüz kimse farkında değildi. Sadece 3000 euroluk rüşvetle suçüstü yapılarak İtalya'yı temellerinden zangır zangır sarsan Temiz Eller Operasyonu başlamış oldu. İtalya'da taş üstünde taş, baş üstünde baş kalmamıştı. Çünkü Mario Chiesa'nın bilgisayarına el koyan savcı Di Pietro gözlerine inanamamıştı. 7000 kişilik rüşvet listesi çıkmıştı bilgisayardan. Namuslu ve cesaretli savcı hiç tereddüt etmedi. Arı kovanına elini soktu. Mario Chiesa rüşvet topluyor, Milano Belediye Başkanı'nın banka hesabına yatırıyor, belediye ihaleleri de rüşveti verenlere dağıtılıyordu. Astronomik rakamlar vardı ortada. Üstelik Milano Belediye Başkanı İtalya'da başbakanlık yapmış olan Sosyalist Parti lideri Craxi'nin kayınbiraderiydi. Hadisenin nerelere uzanacağını gören savcı Di Pietro kendisi gibi namuslu ve cesaretli savcılardan bir ekip kurdu. Hukukun üstünlüğü için, İtalyan halkının haklarını korumak için hayatlarını ortaya koyarak mücadeleye başladılar. Gerçekten İtalya'da böyle bir operasyonu yapmak cesaret istiyordu. İtalya dediğin ülkede mafya çok güçlüydü. Adeta bir mafya cumhuriyetiydi. Savcılar vuruluyor, havaya uçuruluyordu. Her türlü gözdağı veriliyordu İtalya'da. Ama gözünü budaktan sakınmayan bu dört savcı kolları sıvadı. 5000'den fazla kişi hakkında yolsuzluk davası açtılar. Siyasetçilerden mafya babalarına, spor kulübü başkanlarından sanatçılara, bürokratlardan askerlere kadar rüşvete bulaşmış herkesi hakim önüne çıkardılar. 5 eski İtalya Başbakanı, Adalet, Maliye, Dışişleri, Sağlık ve Tarım Bakanları, parti genel başkanları, ayrıca 150 milletvekili hakkında dava açtılar. Tablo korkunçtu. Rüşvetin bulaşmadığı devlet kurumu kalmamıştı. Her yıl milyarlarca dolar rüşvet dağıtılıyordu. Üstelik yeniden başbakanlığa aday olan Craxi'nin 100 milyon dolardan fazla rüşvet aldığı ortaya çıktı. 30 yıl hapse mahkum edildi ama Tunus'a kaçtı. Tunus'tan da ölene kadar İtalya'ya geri dönemedi. Hristiyan Demokrat Parti Genel Başkanı, 33 defa bakanlık, 7 defa başbakanlık yapan Andreotti'nin mafya kuklası olduğu ortaya çıktı. Sicilya mafyasının amca dediği Andreotti, ABD'deki İtalyan mafyası yönetiyordu. Kirli ilişkileri hakkında haber yapan bir gazeteciyi de öldürdüğü iddia ediliyordu. Sanık sandalyesine oturtuldu. 24 yıl hapiste yargılandı. Zaman aşımıyla kurtuldu. 800'den fazla iş adamı itirafçı oldu. İnsan içine çıkamayıp intihar eden siyasetçiler, iş adamları, bürokratlar oldu. Kapatılan partiler oldu. Geçmişini silmek isteyen, adını değiştiren partiler oldu. Ülke genelinde 800'den fazla belediye meclisi feshedildi. Yolsuzluk her şeyi kirletmişti ama bu lağım ortamına rağmen bağımsız yargı ve halkın vicdanı tertemiz kalmayı başarmıştı. İtalyan halkı savcı Di Pietro'ya ve ekibine öylesine sahip çıktı ki ne karanlık siyasi güçlerin ne de mafyanın gücü yetebildi. Bütün siyasi partiler gırtlağına kadar rüşvete bulaşmışken, parlamentonun yarısı sanık sandalyesinde otururken, farklı farklı dünya görüşlerine sahip milyonlarca vatandaş ülkenin her şehrinde savcı Di Pietro'ya destek mitingleri düzenledi. Dünyaya ilham veren, adalete cesaret veren, namusu siyaset için güç veren Temiz Eller Operasyonu halkın da desteğiyle başarıya ulaşmıştı. İtalya Temiz Eller Operasyonu'yla demokrasiye dair büyük bir adım atmayı başarmıştı. Tüm dünyada hukuk kavramının sembolü haline gelen savcı Di Pietro'nun 3 düsturu vardı. Savcılar kendileri için değil toplum için yaşamalı. Polisler hırsızlardan hızlı olmalı. Hırsızlar hakimlerin atamasını yapmamalı diyordu dünyaca ünlü savcı Antonio Di Pietro. Videomu noktalamadan önce yukarıda da görüldüğü gibi bu tarz derin ve büyük operasyonların başarıya ulaşması için mutlaka halkın desteği sağlanmalı ve halk cesaretli, yürekli savcıların arkasında durmalı. Bu konuya atıf yapan sevgili Ersan Şen hocamın sözleriyle videomu noktalıyorum.
Yani bugün siz diyorsunuz ki Türkiye'nin mevcut biçimiyle bir savcının böyle bir soruşturma açması kolay değildir.
Evet,
Açtığı anda kendini...
olabilmesi için halk desteği, basın, siyaset.
Şu anda halk desteği var ama baktığınız zaman.
Hayır, bu halk desteği değil. 25 milyon insan, 30 milyon insan, 50 milyon insan seyretmesi değil.
Ne yapacak?
%91'in desteklemesi. Adalet istiyoruz diyecek. Siyaset halkın adalet isteğine cevap verip aynen İtalya'da temiz ellerde olduğu gibi savcılara diyecek ki hayır, yürüyün. Yürüyün. Hiç kimse size karışamaz.
Sayın Adalet Bakanı bunu diyor ama bunu nasıl gerçek hayata?
Peki ne yapacak? Yani vatandaş sokağa mı çıkmayacak adalet istiyor? Nasıl diyecek işte? Sosyal medya üzerinden diyor.
Şimdi şöyle, bunun iki yolu var. Bunu siz de biliyorsunuz. İki yolu var. Bir, halk gerçekten isteyip sokağa çıkacak. İkincisi de seçimde işini başaramayan, beceremeyen değiştirecek. Yeni gelen bunu tesis edecek. Bu kadar basit. Yani şimdi siz devletle iktidarın, hükümetin bu kadar birbirine karıştığı, eyvah biz gidersek ortalık yangın yerine döner, beka sorunu şu bu diye algılarsanız, her meseleyi bu şekilde değerlendirmeye kalkarsanız, en ufak sesini çıkarana şucu bucu derseniz, yani kim ne yapabilir ki?